Merhaba, Workingmother T V olarak Türkiye'nin Kadın Girişimcisi yarışmasındayız. Ve yanımızda Nafiz Karadere var. Bu yılki yarışma nasıl geçti? Sizden onu öğrenebilir miyim?
E, bu yedinci yılımız biliyorsunuz yarışmada iki bin altı yılından başlamıştık. Bizim için her geçen gün, her geçen yıl daha doğrusu e, çok büyük deneyimleri de beraberinde getiriyor. Fakat giderek de daha çok zorlaşıyor. E, ben artık bu yarışmanın giderek bir marka haline geldiğini düşünüyorum. Çünkü başvuru sayıları artık beş altı binden aşağı olmamaya başladı. Yani Türkiye'de seksen bin, seksen altı bin civarında kadın girişimci resmi sayısı olduğunu düşünecek olursanız her yıl bunun altı bin adedinin bu yarışmaya başvuruyor olması bir kere çok hakikaten gurur verici. Kadınlarımız açısından da e, çok çok önemli. E, bizim açımızdan zorluğu şu, o kadar e, başarılı hikayeler çıkıyor ki karşımıza. Yani biz e, gerçekten jüri oluştururken çok özen gösteriyoruz. İçimizde üniversite rektörleri var, e, basından seçtiğimiz arkadaşlarımız oluyor. E, dolayısıyla e, hakikaten banka var, Ekonomist dergisi var. E, çok yönlü bir jüri oluşturmamıza rağmen karar vermekte çok zorlanıyoruz. Emin olun, e, bugün de burada e, on beş on altı tane finalistimiz var. İçinden e, aslında biz biliyoruz ama şu anda söyleyemiyoruz. E, dört tanesi dört kategoride birinci seçildi. Hakikaten e, göreceksiniz her birinin hikayesi çok özgün. Ben elenen kadınlarımızın hiçbir şekilde üzülmemelerini e, diliyorum gerçekten. Çünkü en az kazananlar kadar başarılılar ama birilerini seçmemiz gerekiyordu. E, ve çok çok zorlandık ve hepsi birbirine çok yakın puanlarla e, sonuçlandı.
Bu yıl e, Kadın Girişimci Yarışması'nın yedincisini yaptık. E, ben bu yedi sayısından çok gurur duyuyorum. Her sene bir heyecanla bu sene de bu yarışmayı yapalım mı diye başlıyoruz ve her sene yapmaya karar veriyoruz. E, öncelikle Türkiye'de e, tek e, girişimcilik derneği elbette biz değiliz ama Kadın Girişimci Yarışması'nın e, ve bizim ve Garanti Bankası'nın, Ekonomist Dergisi'nin, basının e, pozitif e, destekleriyle girişimci kelimesi nedir? Kadınla girişimcilik yan yana gelir mi? Tüm bunlara çok ışık tutan ve bunları her sene belli zamanda e, tüm Türkiye'ye hatırlatan bir konu olduğu için çok değer veriyorum.
Aynı zamanda e, başvuru sayısı yedinci yarışmada yirmi üç bin kadına ulaştı. yirmi üç bin kadın da çok heyecan verici bir rakam. Çünkü e, Türkiye e, Odalar Borsalar Birliği'nin rakamlarına göre e, doksan üç bin kadın ismi geçen kayıtlarında e, kadın sahibi olduğu e, belirlenen şirket var. Bundan yirmi üç bininin, yirmi üç bin kadın kurumunun ben farklı bir şey yaptım, ben bir yarışmada e, ön sıraya çıkmalıyım deyip müracaat etmesi son derece kadın girişimciliği açısından e, pozitif bir gelişme. Ben varım, buradayım, başarılıyım, e, beni değerlendirin diyor. Ama değerlendirme gerçekten çok zor bir süreç. Çünkü hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden akıllı, hepsi birbirinden daha fazla fark yaratmış kadınlar. E, jürinin önünde çok zorlu bir e, seçim e, süreci yaşanıyor.
Ben e, ödülümü bütün e, kadın girişimciler adına almak istiyorum. Burada olan olamayan herkes için. E, Türkiye'de e, kadın girişimci olmak çok zor. E, kadın çiftçi olmak çok zor. Kadın emektar olmak çok zor. E, kadın da sayılmayan ama çalışan birçok kadın var. Onlar adına almak istiyorum.
Bir tepki yaşadınız mı?
Ah, demezler mi? Ee, bir kere altı bin yıl önceki sistemi tekrar canlandırmak nasıl olacak diyen oldu.
Zorluklarla karşılaştınız mı?
Tarihi bina, buraya izin alamazsınız diyen oldu. E çünkü sit alanında olduğu için hakikaten te- tescilli bir yapı bizim yağhanemiz.
Hı hı.
Tabii ki her e, kap, e, her kapı size istediğiniz gibi açılmıyor. Ben e, ilk baştan başlayacak olursak beş yıl önce kurduk Kobay A Ş'yi. Bir Fikrim Var yarışmasının birincisiyim. Ve beş yıldır Garanti Bankası'nın kadın girişimci yarışmasına bıkmadan, usanmadan katılıyorum. <laughs>
Bütün adaylarla tek tek görüştük. E, tabii ki onları çok e, birisinin söylediği gibi e, çok sevimsiz olduğumuzu tahmin ediyorum. Karşılarında masaya oturmuş ve onları didikleyen bir jüri. E, oysa hepsi rüştlerini ispat etmiş girişimci insanlar.
İki yıla yakın bir e, marka geçmişimiz var aslında on bir on bir Sonsuzluk Zeytinyağları olarak. Pazarlama ağını çok iyi kurduk, hedef kitleyi çok iyi belirledik ve Türkiye'nin en saf ve en sağlıklı zeytinyağını e, ürettik. Ve özellikle de bu markayla yurt dışında şimdi ihracatımız başlıyor.
Ben aslında üniversitede öğretim üyesiyim. Uzun yıllardır, yirmi beş yıllık herhalde üniversitedeyim. Ee, üniversitede birçok uygulamalı çalışmalar yapıyoruz ama bunlar hayata geçmiyordu. Çünkü üniversite olarak bizim görevimiz zaten ürün yapmak değil. Ee, ve yaptığımız çalışmaların hayata geçmemesi beni çok üzüyordu. Ee, bunun için bir ara şirket olması gerektiğine karar verdim ve e, Viste'yi kurduk.
Ben veteriner hekimim. Bir Fikrim Var yarışmasına katıldım mezun olduktan sonra. Mezuniyetimin ardından Bir Fikrim Var yarışmasında Türkiye genelinde iş fikrim birinci seçildi. İş fikrim Türkiye'de özel sektörde deney hayvanı üretimi ve Ar-Ge laboratuvarı kurmaktı. Şu anda hala özel sektörde ilk ve tek firmayız. Yaptığımız Ar-Ge çalışmaları hem Türkiye'de hem dünyada ödüller aldı. Obezite, Alzheimer, kanser çalışmaları gibi çalışmalar, çalışmalarda bulunuyoruz ve bunlara çözümler bulmaya çalışıyoruz.
Ben üniversitede öğrenciyken e, işime başladım. Tarımsal pazarlama bölümünde okurken e, etrafımda bir sürü e, ürünü satamayan çiftçi vardı ve denize döküyorlardı. Nasıl pazarlama sorunlarına başka bir alternatif pazarlama kanalı bulabiliriz şeklinde bir web sitesi kurdum. Sonra çiftçinin daha çok bilgiye ihtiyacı olduğunu ve bu bilgiye e, ulaşmanın çok zor olduğunu fark ettim. Bilişim teknolojilerini kullanırsak, internet, mobil teknolojiler kullanırsak e, çiftçiler bilgiye daha hızlı ulaşırlar diye düşündüm.